Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Neredeyse bir ay oldu. Ve bir ay sonra videomuzu çekiyoruz. Bugünkü konumuz Stranger Things. Dördüncü sezon çıkacak ya bu ay çıkacak ya da bir dahaki ay çıkacak. Çünkü e, yakında çıkacak yazıyor. Bizim de düşüncelerimiz ya bu ay ya da bir dahaki ay. Yani Ağustos'ta da olabilir, bu ay da olabilir. İnşallah çok beklemeyiz. Bu ay olur. Ben çok sevdim çünkü birinci, ben iki günde üç bölümü de izledim. Yani üç sezonu izledim. Çok güzeldi. Şimdi e, dördüncü sezonda nasıl olacak diye e, konuşalım. İlk bir sezonları hatırlayalım. Birinci bölümden gidersek on bir. İlk on biri e, nasıl tanımıştık? Güçleriyle tanımıştık ama on birin bir yapamadığı bir gücü var. Yani şey, zorlandığı ve korktuğu bir gücü var. Kola. Yani Cook yazısında üstünde yazıyor kola şişesini bazen yapamıyor ve e, filmin en sonunda hatırlarsanız ki güçlerini tam kullanamıyordu. Yani en son ayağına e, bir böcek gibi bir şey girmişti. Hatta ayağını yarmışlardı. E, ondan sonraki güçlerini kullanamamaya başladı. Ve Max'in de abisi ölmüştü. Onu da hatırlayalım. Bu kritik olayların hepsini bir hatır-, hatırlayalım. Karışık hatırlayalım hatta. E, ikinci bölüme hemen geçelim. İkinci bölümde ne oldu? İkinci bölümde çok kritik aslında bir şey olmadı. Sadece çok kritik Will'in, e, şey olması, zihin kontrolcünün ele geçirmesi. Yani sadece ısıya karşı çıktığı için ısıda çıkarılmıştı. Sıcak bir alanda o içinden çıkmıştı. O da çok güzel. Yani içinden çıkması ve, e, Will'in kurtulması. Film harikaydı. Üçüncü sezonda yine zihin kontrolcünün, e, bizi, yani filmindeki karakterleri çok zorlamıştı. Ve zaten, e, çok güçlü bir yaratık, yani ha-, ha-, canavar. E, üç sezonda böyleydi. Dördüncü sezonda bakalım kime başına bir şey gelecek ya da, e, ki-, nasıl bir canavar göreceğiz. İlk bölümünde de, e, çok değişik bir canavar görmüştük. İkinci bölüm ve üçüncü bölümdeki canavarlar aynıydı zaten. Will hep hissediyordu. Şu arkasındaki terlemelerden hissediyordu. İnşallah güzel, e, bir şey görürüz. Yani daha korkunç olur. Çünkü filme heyecan katıyor. Korkuyoruz ama izliyoruz. Yani ben de hem korkuyorum hem izliyorum. Çok saçma oluyor. Şu saçım da daralttı ya. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve neden video atamadığımı aslında kısaca açıklayabilirim. Çünkü benim iki tane de kanal var. Birisine futbol atıyorum ve onu da buradan söyleyeyim. Eğer beş yüz abone olursam, e, açıklama sözü aslında söylememe gerek yok. Spoiler olur.